Merhabalar arkadaşlar, hepiniz evime kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir günlük falla karşınızdayım. Bakalım falımız. Bakın şurada hemen bir kilit. Yani böyle kısmetlerle ilgili bir kilitlenme durumunuz varmış. Böyle kapalı bir kilidiniz varmış. Kısmetleriniz bir türlü size ulaşamıyormuş. Ama bakın artık, bakın şöyle göstersem görür müsünüz acaba? Bakın şurada. Böyle asma kilit gibi ve burada kilidiniz açılmış. Hemen de bir kısmetiniz yola çıkmış geliyor. Uzun bir yola gidebilirsiniz. Böyle uzun bir yolunuz çıkmış. Bu gittiğiniz uzun yol böyle birkaç kişi gideceksiniz bu yola sanki. Aydınlık temiz çıkmış arkadaşlar. Bak şurada bir yatmış bir devem var. İnşallah bir kısmetin burada yatmış seni bekliyor. Bak burada da bir uzun yolun var ve bu gittiğin uzun yolun, bak o gittiğin uzun yolda kilidin de açılıyor, kısmetin de inşallah Allah'ın izniyle tez zamanda sana ulaşacak. Evet şöyle bakalım fincanımızın içine. Bu sefer hiç gözyaşı falan çıkmadı arkadaşlar. Çok güzel hayallerim var. Böyle biraz kalbin kırılmış, biraz böyle yaptığın hatalardan dolayı da üzgün gibi çıkmışsın. Bir takım hatalar yapmışsın. Böyle kendi kendine yalnız kaldığın zaman diyorsun ki keşke de ben bunu yapmasaydım. Keşke de ben bu lafı söylemeseydim diyorsun. Böyle geçmişe dalıp dalıp gidiyorsun. Yaptığın hatalarını falan düşünüyorsun ama hatalar da bizim için, hepimiz insanız. Hataları yapa yapa inşallah doğru yolu bulacağız. Keşke olmasa ama oluyor maalesef arkadaşlar. Evet böyle bu güzel hayalleriniz var. Güzel güzel hayaller kuruyorsunuz. İnşallah hayallerinizin de hepsi gerçek olsun. Evet şurada birkaç tane haberin geliyor. Güzel haberlerim var. Bak böyle işlerle ilgili konularda bak şurada çok güzel bir talih kuşu. Sanki kafana bir talih kuşu konacak. Evet bak böyle 2023 yılı sanki sana o kadar güzellikleriyle gelecek ki bak böyle kalpler malpler, aşk meşk, her istediğin şey çok güzel şekilde gelişecek ve olacak inşallah arkadaşım. Evet bak burada şurada bir bayan çıkmış, sanki böyle uzun bir elbise giymiş. Sanki birileri de onu hazırlıyor gibi çıkmış. Sanki bak burada eğlenen insanlar falan var. Böyle nişan gibi, düğün gibi, böyle ciddi düşündüğün konular varsa nişan gibi, düğün gibi inşallah olacak. Bak şurada güzel bir kuş çıkmış. Bak vücudu kuş ama vücudu aslan ama kafası kuş. Böyle büyük bir kısmet ve güçlenme ile ilgili güzel haberlerin geliyor. Bak her yerden gelecek paraların var. Bak şurada bir dalın sanki ucuna konmuş bir kuş. Öyle güzel ötüyor ki. Gel, gel. Öyle güzel ötüyor ki çok güzel haberlerin gelecek inşallah. Bu da benim arkadaşım Tarçın. Göstereyim size. Bakın. Çok tatlıdır kendisi.
Sen de mi bakacaksın? Evet arkadaşlar, böyle güzel güzel haberlerimiz, güzel güzel işlerimizde açılmalar var. Talihimiz, şansımız dönüyor inşallah Allah'ın izniyle arkadaşlar. Evet, kapalı olan kapılarımız inşallah arkasına kadar açılacak. Evet, böyle şimdi şöyle bak. Bir haberimiz var. Böyle bir miras olayımızla ilgili haberimiz var. Uzun zamandır böyle uğraştığınız bir ev konuları var. İnşallah o ev konuları da güzel bir şekilde çözülür. Güzel bir şekilde çözülecek Allah'ın izniyle arkadaşlar. Güzel kısmetleriniz peş peşe gelecek. Bak siz bu miras olayıyla ilgili ya da böyle beklediğiniz bir ev olayınızla ilgili bir konu var. Böyle siz şöyle bir değerlendirmek istiyorsunuz. Sanki bir iş yeri açmak istiyorsunuz. Yani kendine ait bir iş yerine olsun istiyorsun. İşte böyle orada güzel, orayla ilgili güzel düşüncelerim var. İnşallah bu gelecek olan kısmetin geldiği zaman da onu gerçekleştireceksin yakın zamanda. Yani yolların, kısmetlerin açık çıkmış. İnşallah hayallerini de gerçekleştireceksin. Böyle biraz işte böyle hatalar keşke yapmasaydım falan diye düşünüyorsun ama hepsi geçecek. Evet, biraz pişmanlıklarla dolu bazı şeyler var yani. Böyle birisinin kalbini çok kırmışsın. Onu böyle nasıl söylesem, onu böyle kalbini kırdığın için kendini affettirmeye çalışıyorsun. Ya da belki de partnerin senin çok kalbini kırdı. Kendisini sana affettirmeye çalışacak. Çok güzel kısmetlerin var. Bak yolun var ama yolun kapalı çıkmış. Eğer ki yolun açıldığı zaman o yolun sonunda kafana böyle çok büyük bir taç giyeceksin. İnşallah böyle kısmetlerin hepsi önüne serilecek. Evet bak. Şöyle biraz dökmeye çalışalım da bozulmasın falımız. Hı. Evet bak burada görüyor musun? Burada bir ev, güzel, bahçeli, büyük bir ev. Böyle bir hanenin içine girmiş. Sanki böyle var ya villa gibi çıkmış. İnşallah, inşallah arkadaşlar hepimizin böyle güzel evleri, villaları olsun inşallah. Bak böyle villa gibi çıkmış. İki katlı, böyle bahçeli, o kadar muhteşem bir ev ki bu senin hayalin galiba ama bunu gerçekleştireceksin. Hiç endişe etme. Çok güzel kısmetlerin gelecek. Belki de böyle dubleks gibi teraslı meraslı bir yerdir arkadaşım. İnşallah Allah'ın izniyle kısmetin çok güzel.
Evet, böyle bak hanenin içi temizleniyor, aydınlanıyor. Bu gelecek güzel kısmetle ilgili güzel güzel konuşmalar var. Arkadaşlar neyi konuşursak onu çoğaltırız, unutmayalım. Hep güzel şeyler konuşalım, hep güzel şeylerden bahsedelim. Hep böyle güzellikler aksın hayatımıza. Bakın şurada bir anahtar görünmüş. Böyle bir araba sahibi olmak isteyen birisi de varsa arkadaşlar inşallah bak temizde aydınlıkta çıkmış. Uzaklardan güzel haberler geliyor. Böyle akraba, eş, dost gibi bunlardan güzel güzel haberler alacaksınız. Bak şurada güzel güzel ufak ufak kısmetlerimiz var. Arkadaşlar böyle bir bak böyle sanki burada bir bayan var. Elinde böyle bir çanta gibi bir şey çıkmış. Sanki o çantanın içinde böyle bir para gibi bir şey çıkmış. Yani çok büyük olmasa da eşten dolayı haneye gelecek olan bir gelir görünmüş. Yani böyle ne bileyim belki sosyal medya üzerinden eşi bir şey yapıyorsunuzdur. Böyle ne bileyim bir şeyler satıyorsunuzdur. Oradan güzel paralarınız gelecek yakında. Böyle hane içinde çok güzel bir rahatlama var. Böyle maddi konularda, maddi manevi her konuda rahatlama var arkadaşlar. Böyle bir de bunun üstüne evlatlarınızın başarıları da bu mutluluğunuzu iyice perçinliyor arkadaşlar. Evlatlarınız da çok güzel başarılar elde edecekler. İnşallah güzel iş kısmetleri falan çıkmış yani. Bak burada koca bir balık yakalanmış. Evet, böyle haneye sıkıntı veren, böyle sanki bir baba figürü gibi böyle hanede herkesi bunaltan, herkese sıkıntı veren insanın da resmen kafasına sanki saksı düşmüş gibi bakacaksınız ki bir de, çünkü böyle işlerin ciddiye bindiğinin, evdeki insanların da artık para kazanmaya başladıklarının farkına varmış. Böyle bir kendine gelecek inşallah. Eğer yuvasını yıkmak istemiyorsa, çünkü çok güzel bir yuvası var. Yuvasını yıkmak istemiyorsa, güzel şeyler yaşamak istiyorsa herkes aklını başına alsın. Alacak yani bu da. Evet arkadaşlar. Şurada ani gelişecek olan büyük bir mutluluk var. Yani işte diyorum ya, haneye gelecek olan çok güzel kısmetler var. Ama böyle sanki işte 2023 inşallah hepimize çok güzel gelecek diye inanıyorum. Bakın böyle aydınlanmalar var. Bak böyle sıkıntılar gidiyor. Sanki böyle sıkıntıları süpürüp süpürüp atacaksınız. Bak şurada kocaman bir balık böyle kuyruğunu yukarı doğru kaldırmış. Ben de işte böyle kameradan çıkartıp kenardan bakıyorum. Bak kuyruğunu böyle yukarı doğru kaldırmış. Şurada güzel bir balık kısmetiniz var.
Evet, etrafınızda sinsi insanlar yok değil, var ama hiç ulaşamıyorlar. Yani size zarar verecek kadar sinsilik yapamıyorlar. Sadece böyle kendi aralarında ufak tefek dedikodular yapıyorlar. Onlar sizin kulağınıza bile gelmiyor. Gelse de zaten hiç önemsemiyorsunuz bile. Böyle lafın sözün peşine de hiç gitmiyorsunuz yani. Herkes istediğini desin, ne yaparsa herkes kendine yapar gibi düşünceleriniz var. Çok da doğru yani. Herkes kendine yapar. Başkasına kimse bir şey yapmaz arkadaşlar. Güzel kapılarınız açılıyor. Aydınlık, temiz kapılarınız var inşallah. Bak şurada 1, 2, 3 kişi hanenize doğru yönelmiş. Böyle bu ne bileyim belki karı koca ve çocuk olabilir ya da böyle beklediğiniz arkadaşlarınız, eşiniz, dostunuz olabilir. Sanki böyle bunların elinde kısmetleri de var. Böyle acaba gün gibi bir şey yapıyorsunuz, hani böyle arkadaş günleri falan oluyor ya. Yani gün gibi bir şey yapıyorsunuz da oradan gelecek olan bir kısmetiniz mi var? Kısmetiniz bak burada açık çıkmış. Hemen böyle bir haftaya kadar bu şeyiniz de olacak inşallah arkadaşlar. Maddi yönden bayağı rahatlamalarınız var yani. Evet, evlatlarınız tarafından da yüzünüz gülüyor inşallah. Arkadaşlar daha ne olsun? Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Güzel yorumlarınızla, beğenilerinizle beni yalnız bırakmadığınız için hepinize minnettarım. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.